Hepiniz tekrardan hoş geldiniz değerli Teknotime izleyicileri. Bugün inceleyeceğimiz ürün Air16. Kutumuzu açtığımızda bizi 3 farklı ürün karşılıyor efendim. Bunlar kulaklığımız, şarj cihazımız ve bir adet kullanım kılavuzumuz. Ürünümüzün çok fazla bir özelliği yok. Kendisi tamamen bir fiyat performans ürünü. Ucuzluğunun yanı sıra oldukça sağlam ve uzun bir ömre sahip. Dış görünümünde silikonumsu bir yapı var. Sağlamlıkta darbelere karşı oldukça dayanıklı bir yapıya sahip. Onun dışında teknik özelliklerini geçecek olursak kendisinin 72 saat kullanım süresi olan kutusu ve her bir kulaklığının da 6 saat kadar dayanımı olan kulaklıklara sahip. Ve ayrıca 15 ila 25 metreye kadar Bluetooth menzili olan kulaklığımızın Bluetooth 5.2 teknolojisine sahip. Ürünümüzün tuş kombinasyonlarına geçecek olursak da ilk önce bir takayım. Canlı olarak göstereyim tuş kombinasyonlarını. Evet, kulaklığımızı taktığımızda kendisinin hiçbir problemi yok. Kulağımıza çok iyi bir şekilde oturuyor. Genel olarak sporcuların kullanacağı bir ürün olarak düşünüyorum. Çünkü kendisinin oldukça güzel bir bas ve ses kalitesi var. Spor yaparken de herhangi bir şekilde dışarıda ben denedim, düşmüyor. Kulaktan herhangi bir kayma söz konusu bile değil. Tuş kombinasyonlarına geçecek olursak da kulaklığımızı ikisini birden taktığımızda tuş kombinasyonlarını efektif bir şekilde kullanabiliyoruz. Sağ kulaklığımızda eğer ki bir arama geldiğimizde sağ kulaklığımıza bastığımızda aramamızı açıyor. Sol kulaklığımıza bastığımızda aramamızı reddediyor. Müzik dinlerken de sağ veyahut sol hiçbiri fark etmeksizin birer kere bastığımızda müziğimiz duruyor ve başlıyor. Eğer ki müziğimizi bir sonraki müziğe almak istiyorsak da sağ kulaklığımıza iki defa basmamız gerekiyor. Bir önceki müziğe almak istediğimizde ise sol kulaklığımıza iki defa basmamız gerekiyor. Eğer ki ses seviyemizle oynamak istiyorsak sağ kulaklığımıza 3 kere bastığımızda ses seviyemiz artıyor. Sol kulaklığımıza 3 kere bastığımızda ise ses seviyemiz azalıyor. Eğer ki telefonumuzun Google Asistan veyahut Siri özellikleri aktifse sağ kulaklığımıza ya da sol kulaklığımıza fark etmez. 2 saniye boyunca basılı tuttuğumuzda asistanımıza veyahut Siri'mize erişim sağlıyor kendisi ve elbette ki Google asistanımıza veyahut Siri'mize istediğimiz komutlara verebiliyoruz. Herhangi bir şekilde sorun yaşatmıyor. Ürünümüzün fiyatını ben buraya bir yere koymuşumdur. Kendisi fiyatına göre oldukça sağlam, uzun ömürlü ve oldukça şık bir tasarıma sahip. Ben kendim dışarıda ürünümüzü denedim. Herhangi bir şekilde dediğim gibi kulağımızdan kayma söz konusu değil ve oldukça güzel bir bas ve ses kalitesine sahip. Eğer ki aramızda Ucuz bir kulaklık arıyorum ve ses kalitesinden de sorun yaşamak istemiyorum diyen arkadaşlarımız varsa bu kulaklığı tavsiye ederim. Eğer ki daha üst segmentlerde bir şey arıyorsanız YouTube kanalımızı veyahut www.teknotime07.com sitemizden bu tarz ürünleri veya daha üst segment ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Eğer ki bu videoyu beğenip yararlı bulduysanız ve böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bizi sosyal medya mecralarından da takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.